Görme Engelliler Derneği Balıkesir Şube Başkanı Salih Mehmet Aslan, Balıkesir Üniversitesi Çağış Kampüsü'nde Meslek Yüksekokulu öğrencilerine Hayat Dersi adını verdiği yaşama dair ilginç ve çarpıcı açıklamalarda bulunduğu bir konferans verdi. Söyleşi şeklindeki toplantıda Salih Mehmet Aslan, görme engelli olmaktan dolayı yaşamının belirli döneminde sıkıntılar yaşamasına rağmen bunu sorun olarak görmediğini dile getirdi. Aslan, Balıkesir Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda katıldığı söyleşide öğrencilere hayata dair ilginç açıklamalarda bulundu.
Gönenliyim esas. Balıkesir Gönen ilçesinden Çallıca Köyü, eski adı Gerdeme. Balıkesir'e 1960'larda gelmiş gitmişim. 1979'da geldik, bir daha gidemedik. 80'de Balıkesir'den evlendik. Hatun da Balıkesir'de olunca biz de Balıkesir'de kaldık. Üniversitede hocalarınıza soru sormazsanız birçok şeyi anlayamazsınız, öğrenemezsiniz. Ha şunu kesinlikle düşünmeyin. İşte ben soru sorarsam ya millet benimle dalga geçer ya da hocalar bana takar falan diye düşünmeyin. Soru sorun, hep sorun. Sorarak öğrenin. Yani bence bu saatten sonra görmek pek anlam ifade etmiyor gibi geliyor bana. Ben görmediğim için mutsuz değilim. Niye görmüyorum? Allah'ım beni niye kör ettin? Hani şu Şener Şen'in filmi miydi o? Allah'ım beni niye kör ettin falan. Bir arabesk miydi o, neydi? Evet. O filmdeki gibi isyan etmiyorum ben. Her halükarda her şekilde yaşamak güzel bir olay.